Biz çok hızlı asimile olan bir toplumuz. Bunun işte en güzel canlı örneklerinden birisi bizim kuşak. Ben doğduğumda gerçekten hiçbir tek kelime ilkokula gittiğimde Türkçe bilmiyordum. Bugün torunuma dilimizi öğretmekte zorlanıyorum. Dünyaya baktığımız zaman dünya bir milletler mezarlığıdır ve bu milletlerin yok olmasının temelinde de öncelikle dillerini kaybetmeleri yatar. Bizim dillerimizde Adige Abhaz dilleri ve Kuzey Kafkasya'da konuşulan diğer dillerin tamamı da Birleşmiş Milletler'in kaybolma riski altında diye tanımladığı diller arasındadır. Bugün öncelikle Düzce Üniversitesi Çerkes Dili Edebiyatı Bölümü açılması ve süreci ve bu konuyla ilgili öneriler Yardımcı Doçent Doktor Fehmi Altan tarafından sizlere sunulacak. Altın, evet. Daha sonra Adana Kafkas Anaokulu ile ilgili bu diasporadaki ilk anaokulumuz bizim İsa Elagöz arkadaşımız bizi bilgilendirecek. Program akışımızda küçük bir değişikliğimiz oldu. Dijan Dogan Komşu mazereti nedeniyle bugün gelemedi. Onun sunumunu da bize Ertan arkadaşımız yapacak. Sıralamada da küçük bir değişiklik yapıyoruz. Ertan Bey'den önceye alıyoruz. En son konuşmacımız Yemuz Beyazıt Tarakçı arkadaşımızın konuşması. Yine ben rica ediyorum, süremizi aşmış bulunuyoruz. Hem konuşmacı arkadaşlardan mümkün olduğu kadar süreye uyulmasını rica ediyorum. Soruları yine en sonunda alıyoruz. Sorularda sohbet şeklinde değil de mümkünse soru soralım. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Saygıdeğer KAFFED, değerli KAFFED yetkilileri, değerli tamateler, değerli nibjovlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu konferansı bu şekilde düzenleyip de toplumumuzu bilgilendirme fırsatı verdikleri için tüm organizasyona katılan değerli arkadaşlar da kutluyorum. Sağ olun. Ben Düzce Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde Çerkez Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı koordinatörüyüm. Fehmi Altın ismim ve bütün üniversite hayatımı, üniversite yüksek lisans, doktorayı hepsini Almanya'da Frankfurt Goethe Üniversitesi'nde yaptım.
Geldikten sonra çalışmalarım devam ediyordu ve kısmet oldu. Düzce Üniversitesi Çerkez Dili ve Edebiyatı bölümünün açılmasıyla bizi de oraya istediler. Aradığımız insansınız dediler. Sağ olsunlar. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yapacağız ve gayretlerimizle geçen haftalarda açılışlarımız yapıldı. Laboratuvarlar ve kültür evi. Orada bir yeniden yapılanma başlattık diye düşünüyoruz. Tabii hepinizin katkısını da bekliyoruz. Sağ olsun değerli thamatımız Muhittin Ünal orada konferansa geldi ve çok değerli bilgilerle toplumumuzu aydınlatmaya çalıştı. Ama kısa oldu. Tekrar seneye de tekrar çağıracağız ve oradaki öğretim üyelerine bilhassa bu konuları anlatabilmemiz gerekiyor. Bu üniversitenin vermiş olduğu imkanları çok iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Ben süreyi fazla aşmadan hemen derhal kısa bir 15 dakikayı da tutmadan geçmek istiyorum ve diğer süremizde, değerli süremizde düzenli kullanalım. Düzce Üniversitesi dünyada bir ilke öncülük ederek Fen Edebiyat Fakültesi Çerkez Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalında 4 yıllık lisans eğitimi 2013-2014 öğretim döneminden itibaren verilmektedir. Bu bölüme Türkçe Sosyal puanıyla, Türkçe Sosyal 2 puanıyla, puan türüyle öğrenci almaktadır. Kontenjanı 20+1, 20 kişi ve okul birincilerinden de bir kişi alınıyor. Onun için 20+1 diyoruz. Buna Düzce Adige Kültür Derneği'nin katkıları büyük olmuştur. Tabii KAFFED'in de ve diğer derneklerin desteklemesi ama Düzce Adige Kültür Derneği bilhassa inisiyatif almıştır. Kendilerinin fotoğraflarını rektöre ve diğer artı Kafkasya'ya giderek bilhassa oradaki tüm görüşmelerin altyapısında oluşturdular. O şekilde inisiyatiflerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Tarihi sürece kısa değinmek istiyorum. 2013 Mart ayında rektörümüz Profesör Doktor Funda Sivrikaya Şerifoğlu, Fen Edebiyat Fakültesi'nin profesörü Profesör Doktor İlhan Genç, İngilizce Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Yusuf Şen ve Düzce Adige Kültür Derneği Başkanı Murat Caymaz'dan oluşan bir heyetle Adige Cumhuriyeti'ne gittiler. Adige Cumhuriyet Devlet Üniversitesi ve Düzce Üniversitesi arasında imzalanan protokollerle öğretim üyeleri konusunda anlaşma yaptılar. Yapılan anlaşmaya Adige Devleti Üniversitesi'nden Düzce Üniversitesi'ne bir profesör, iki doçent olmak üzere 3 öğretim üyesi geldi. Bu senede bir yardımcı doçent daha alınarak 4 öğretim üyesiyle eğitime devam ediliyor.
Birinci sınıfta yine kültür konuları temel baz alınarak asıl amaç Çerkez dilini öğretmek ve bunun ayrıntıları dil bilgisi, okuma yazma ve okuma, dinleme, anlama derslerinden oluşan haftada 16 saat bu programlarda yoğun olarak ders veriliyor. Kabardin Tekstil ve Ticaret Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin 50 bin liralık bir bağışta bulunarak Adige Dil, Edebiyat ve Araştırma Laboratuvarı kurulmasına kendileri katkılarda bulundu. Biz Kabardin Tekstil'e de buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Altyapısını daha da güçlendirdi. Bu şekilde devam edeceğiz. Dil öğrenmekte tabii ki bu laboratuvar yardımıyla çok daha kolaylaşacak. İkinci sınıfta aynı derslerin, işte biraz önce 16 dersten bahsettiydim. O 16 dersi 11 derse inerek ama Çerkezce öğrenmeye devam ediliyor. Tabii 4 yıla yayılmış bir şekilde Çerkezce'nin en iyi şekilde öğretilmesini okul bitiminde, lisans öğretim bitiminde iyi bir Çerkezce'ye hakim, iyi bir Çerkezce dilinde yazılmış, Rusça dilinde de yazılmış araştırmak için tekstleri okuyabilecek, anlayabilecek ve onlar üzerinde çalışmalar yapabilecek duruma gelmektir. Onun için ikinci sınıfta 11 derse iniyor. Bunun yerine 5 derste, 5 saatte Rusça dersi ekleniyor. Rusçayı da öğrenmek zorundalar. Çünkü birçok kaynak biliyorsunuz Kafkasya'daki Rusça yazılmış. Onların da araştırılması gerekiyor. İkinci sınıfta tabii ki diğer derslerde başlıyor. Çağdaş Çerkez Edebiyatı, Çerkez Tarihi, Çerkez Kültürü, Transkripsiyon ve Bilimsel Araştırma Metotları dersleriyle devam ediyor. Bir yılda öğretilen Çerkezce dilinin sosyal konuları anlamaya yeterli olamayacağı için ikinci sınıftan itibaren verilen tarih, kültür, sanat, bilimsel araştırma prensipleri ve sosyolojik değişim gelişimleri içeren dersleri Çerkezce ve Türkçe olarak iki dilde verilmesi öngörüldü. Burada geçen yılki öğrencilerimiz, ilk öğrencilerimiz olduğu için sağ olsun burada da kendileri birkaç kişi buradalar. Düzce Üniversitesi Çerkez Dili ve Edebiyatı 4 yıllık lisans eğitimini bitirenlere yüksek lisans yapma imkanı sağlandı. Önümüzdeki 2015 yaz döneminde Şubat ayında yüksek lisans eğitimi başlıyor. Başarılı olanlara da doktora çalışmalarını yapmak için Adige Cumhuriyeti Devlet Üniversitesi ile yapılan ek anlaşmalarla imkan sağlandı. Önümüzdeki Şubat ayında yüksek lisans öğrencileri alacağız. 10 kişi alacağız ilk başlangıçta. Tabii ki kriterleri karşılayan kişiler alacağız. YÖK'ün önermiş olduğu ALES'ten 55 puan alması gerekiyor. Yabancı dil sınavına girmiş olması gerekiyor. Yabancı dile girmeyenlerde biz tekrar sınav yapıyoruz. O şekilde devam ediyor. Ve talep de çok. Umarım zaten bu yüksek lisanslara daha çok güveniyoruz. 2 yıl ya 3 yıldan sonra toplumumuzun artık çalışmalarını Türkiye'de de bilimsel çalışmalarla en çok Çerkez'in yaşadığı bir ülkede bunun toplumumuza sunma aşamasına gelecek ki bu çok büyük bir aşamadır. Bu zamana kadar verilen emeklerin, verilen çabaların işte meyvesini yavaş yavaş 2 yıl sonra alacağız. O umutla devam ediliyor. Bölümün amacı dünyada en büyük Çerkez toplumunun yaşadığı Türkiye'de Çerkez dili ve edebiyatı ile Adige tarihi, kültürü, Adige kabzı, Adige yaşam felsefesinin öğrenilmesi ve araştırılmasını sağlamaktır. Bunu yaparken aynı zamanda Türkiye'nin sosyokültür zenginliklerinden önemli bir ögeyi de ortaya koymayı hedeflemektedir. Sosyokültürel değerleri araştırmak ve tekrar topluma kazandırmak gerekiyor. Bazı değerlerimiz maalesef yozlaştı veya üzerinde durulmadığı için artı imkanlar, hiçbir imkanımız yoktu. Sadece sivil örgütlerimizin inisiyatifiyle bir takım çalışmalar yapılıyordu. Üniversite bazında bir konumu yoktu. Onun için bu an o duruma kavuştuk ki onda sevindirici bir yönüyle mutluyuz. Evet, üniversite <clears throat> ile sahip olduğumuz kültürel değerleri erozyona uğratmadan bilimsel açıklamalarla tüm topluma da anlatmak gerekiyor ki içinde yaşadığımız ülkelerin de sosyokültürel gelişmelerine katkımız olsun. Örneğin akraba evliliğinin yasak olması. Çerkez toplumunda akraba evliliği yasak biliyorsunuz. Tek eşlik kuralı, kadın erkek eşitliği, kız çocuklarını zorla evlendirmemek gibi böyle sadece kısa geçmemiz gerekiyor ki nedeni de süreyi aşmamak için. Akraba evliliği Çerkezlerde yasaktır fakat son zamanlarda bu çok görülüyor. Maalesef üzülerek söylüyoruz. Sebebi ise dinen sakıncası olmadığı düşüncesinin yaygın olması. Oysa bu geleneğin İslam öncesi dönemi cahiliyede o toplumdan gelen bir gelenekti.
Peygamber bunu kaldırıyor ve sınırlıyor ama maalesef onun devamı gelmiyor. Fakat daha sonra toplumun din anlayışı ile tekrar kabul görüyor. Bu şekilde devam ediyor. Bunun dinle de bir ilgisi maalesef yok. Araştırılması, işlenmesi gereken konularda birisi de bunlardır. Birbirinden ayırmak gerekiyor. Yoksa sosyalizasyonu, yani uygarlığın gelişmesini engelliyor bu tür akraba evliliği. Çerkezler tek eşlik geleneği, Çerkezlerde tek eşlik ise sosyal toplumun bilincinin gelişmesine katkı sağlıyor. Çok eşlik ise erkek egemen kültürün anlayışıdır zaten. Burada bu çok eşliği sanki geçerli olarak saymaları için bir takım tabii ki dini fetvalar da önem kazanıyor. Fakat Sure 4 ayet 3'te doğru olan tek eşlilik olduğunu belirtiyor. Yani ulaşılması zor olan bir hedef gibi. Ama bizim toplumumuz bin yıllardır bu hedefe ulaşmış, bu hedefi sosyokültürel yaşam olarak benimsemiş ve diğerlerinde pek sıcak bakmıyorlar. İstisnalar tabii ki İslamiyet'ten sonra da dinen normal sayılır şeklinde çok evlilikler çok nadir de olsa yapanlar olmuş. Onlar Arap ülkelerinde bilhassa yaşayan Çerkezlerde bu görülmektedir. Evet, o devirde yani Kur'an'da da mevcut doğru olan tek eşlik olduğunu belirtiyor. O devirde sosyolojik sorunun çözümü için 4 tane alabilmeyi kadına yalnız yaşama hakkı tanımayan toplumsal soruna çözüm olarak söylenmiş bir şeydir. O devre ait o toplumun zorluklarının geçilebilmesi için. Yoksa bir Allah'ın göndermiş olduğu bir kural değil. Maalesef o şekilde lanse edenler de var yani. Adil olma şartıyla onu da sınırladı. Dini yaşamla hiçbir ilgisi yok dedik zaten. Kadın erkek eşitliği Çerkez toplumunun sosyal dinamiğini koruyan kadınlardır. Ailede kadının sözü dinlendiği için ailenin mutluluğu sürekli kazanmakta. Bu nedenle toplumsal bilincin artmasıyla da kız çocukları korunuyor. Zorla evlendirme yok. O nedenle kadının toplumsal gelişmeye katkısı bireysel olarak önem kazanıyor. Bunlar detaylı işlenmesi gereken konular fakat kısa geçmek zorundayız.
Düzce Üniversitesi'ndeki imkanlarla saymakla bitmeyen Çerkezlerdeki sosyo-kültürel derinliklerin yararlarını artık bilimsel olarak ele almak mümkün hale geldi. Bu olanakları sağlayan ve katkılarından dolayı başta rektörümüz Profesör Doktor Funda Sivrikaya Şerifoğlu ve diğer katkıda bulunanlara herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi burada bir bayan olarak geçenki açılışlarımızda biz ona bir jest yaptık. Türkiye'deki ve evet Düzce'deki artı Türkiye'deki Çerkezlerin STL'yisiniz dedik. Sebebi de bir bayan olarak bir inisiyatif alıp da biraz önce saydığımız profesör dekanını alıp yardımcı doçent doktor Yusuf Şen, o da Çerkezce bildiği için ve Adige Kültür Derneği'nin başkanını alıp inisiyatif alarak bizzat Adige Cumhuriyeti'ne gidiyor. Oradaki araştırmalarla, oradaki anlaşmalarla bu işin temeli sağlam bir şekilde atılıyor. Öğretim üyeleri geliyor ve bu şekilde başarılı bir şekilde devam ediyor. Onun için kendisine her zaman ne kadar gurur duysak, hele ki bir bayan olarak bizim toplumumuzun sosyal dinamiğini oluşturan da bayan olmasıyla böyle bir bayanın da bir öncülük yapıp da dünyada bir ilki gerçekleştirdiği için kendisine ne kadar teşekkür etsek azdır diyoruz. Ben fazla uzatmak da istemiyorum. Ayrıca Düzce Üniversitesi'nde farklı dillerin ve kültürlerin öğretilmesine karar verenleri de kutluyoruz. Ve sabırla dinlediğim için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Fazla zaman.